Bayanlar ve baylar, AlphaDel Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Kingdom Come Deliverance 33. bölümüyle karşınızdayız. Ratay'daki turnuvaya gün içerisinde sadece bir defa katılabiliyormuşuz. Bir kez daha deneyeyim dedim, katılamadım. Dolayısıyla yine kaydoldum. Bir sonraki gün yine katılacağım. Çünkü savaşıp beleşten şey alıyoruz abi. Kuvvet, işte experience kazıyoruz. Mücadele yeteneği falan, kılıç mılıç hesabı. Dolayısıyla bir de komboları deneyeceğim. Şurada 4 tane kılıç için kombomuz var mı? Onları bir deneyeceğim elim alışsın diye. Oradan devam edeceğiz. Şimdi hangi görevim var? Şurada bir kampımız var. Basılması gereken haydut kampı var yine. Onu halledelim. Ledeçko'da aranır hale gelmişim. Anlamadım. Bir tane adam öldürmüştük ya. Dükkan muhafızını öldürmüştük. Lan gece hani kimse görmemişti. Beni nasıl? Yani o cesedi buldunuz tamam. Da beni nasıl tanıdınız? Bir ara Ledeçko'ya gidip bunu halletmem lazım. Şu kampı hallettikten sonra fırsat kalırsa otacıdan çiftçinin muskasını çak görevini yapacağız. Yani bu etkinlik görevlerini yapacağım. Sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şimdi biraz karakterimiz uykusuz da olsa... Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan? What's there brother? Ne yapıyorsun? Biraz uykusuz da olsak bence halledebileceğimiz kıvamdayız. Hem de gündüzken, yağmur yağıyorken ve çok güzel bir ortam varken bu işi halledelim. Bu işi halledelim burada. Atım en hızlısı olmamasına rağmen çok iyi değil mi ya? At vallahi bu oyunda muhteşem bir şey abi. Ayt! Hadi be. Biraz dinlensin. Yardır. Yardır atçık. Yardır yardır yardır. Engellerin üzerinden ne güzel atladık. Hoppa. Hoppa Jigsaw. Hoppa Gangnam Style. Hoppa Korece'de abi mi demekti lan? Hoppa. Vallahi geldim sayılır ha. Bu atı şurada bırakalım bence. Kalkanı taktık mı? Güzel. Burada sanki bayağı bir avantajlı noktadayım.
Aha da buradalar. Oo.
You're in the wrong.
Bir tane saplandı.
Alarm!
Bir tane daha saplandı. Bir arkadaşa da bir tane saplandı.
Come here.
Bu arkadaşa bir tane daha saplandı. Hem de çok iyi saplandı. Hoppa, bir tane daha saplandı.
The answer to Raise the alarm! Watch out!
Bu arkadaşa bir tane daha aynı şekilde. Taze taze. Oyun bu arada pause oluyordur inşallah. Yoksa problem yani.
Quick! To arms! Get over here! Alarm! Well, not crawling out from under some rock. Ah! You're dead!
Raise the alarm! Watch out!
Over here! Where is everyone? Ah! Gone weak at the knees, have you?
Raise the alarm! Watch out!
<laughs> Şerefsiz. İşte budur. Güzel de zırhı varmış. Lider buydu muhtemelen. Aha, ok var. Ok attı lan bana. Oyun demek stop olmuyormuş. Böyle yersin oku. Yok öyle. Yok öyle. Canını okurum. Canını okurum. Canınızı okumaya geldim zaten. Altın kadehi alabilirim. Kamp liderini komple lootlayabilirim bu arada. Çünkü altta yer var bildiğim kadarıyla. O yüzden bakayım şunu da alayım. Gel bakayım abi. Bak şimdi oku bir koyacağım. İsabet ettirebilirsem. Aa, şerefsize bak, kaçıyor. Korkak. Lan korkak git.
Oh, tam kuyruk sokumuna saplayıverdim. Felç kalmıştır bu. Oklar kaldı mı? Yok, okları da aldım herhalde. Alright. Arkadaşlarını bırakıp kaçmak ne demekmiş? Öğrenmiş oldum galiba. Korkak it. Madem bu kadar korkacaktın, niye hayduntluk yapıyorsun oğlum? Niye hayduntluk yapıyorsunuz? Ha? Haydunt köpekler. Kampta kimse kalmamıştır diye düşünüyorum. Nerede lan kamp? Where is that camp? Lan kamp nerede? Aa, kampı göremiyorum. Arkadaş bu oyunda da gerçekten kampı bulmak ne zor ya. Ha. Bir kişi daha vardı orada öldürdüğüm ama İnşallah bulabilirim cesedini. Başka kimisecikler var mı? Buna lan. Oo, bunları alabilsem mi? Güzel yere kamp kurmuş gavatlar. Burası nedir? Neuhof. Neuhof. İnsanları pusuya düşürüyorsunuz ha buradan. Nereden bir tane daha ceset olması lazım ya. Kuzu mantarı mı? Topla bakayım. Heh. Vallahi buldum. Gel buraya gavat. Gel buraya gavatingen. Sandıkta hiçbir şey yok, dalga geçer gibi. Meşaleyi elime alınca gidiyormuş, tamam. Lonca damgası. Ha, bunu çalmıştım değil mi? Lonca mührü. Çalınırsa şeref elden gider. Ha, doğru. Bir adamı bunun sayesinde şerefsiz yaptık.
Evet abi. Güzel. Kampı güzel temizledik. Okçuluk sağlam gelişmeye başladı. Çatır çatır milleti indirmeye başladık. Burada bir kişi daha varmış. Bunu almamışız. Tamam. Bunu da almamışız. Bak böyle olmuyor ha. Ben komple soymuş olmam lazım diye düşünmüştüm. Demek ki soymamışım. Paralı askerin dostu. Atın daha fazlasını taşıyamaz derse ayvayı yiyeceğiz. Derkene yedim. Bunu bırak. O zaman yapıştır. Topuk. Gel oğlum. Gel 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 gel. Rosinantem benim. Benim minik Rosinantem. Ha, şeye de kasabaya da yakınmış bu baya. İyi, güzel güzel kampı temizlediğimiz iyi oldu. Buraları bir yapıştır bakayım. Sir Bernard daha uyumamıştır herhalde. Oo, şimşeğe gel lan, çok iyi. Bunlar da burada oturuyor. Bok var, oturun. Sir Bernard mı lan o? Ha. Sen kimsin? Kasabalı.
Huh?
Aa da Bernard buradaymış lan. Yüzbaşım.
God be with you.
Yüzbaşım ayağa kalkın.
I've taken care of the camp.
Where's the proof?
Here it is.
Good work. And that's not all. There's some trouble on the road to Sasau. There's most likely another camp thereabouts.
Güzel.
Very well, I'll take a look.
Olur, hallederiz. Yüzbaşım buraya gel. Kampın icabına baktın mı?
I have some trophies.
Bakmadım ki daha.
Let's see. Good. Good.
Kampın yıkımını Yüzbaşı Bernard'a rapor.
That's how to treat the bastards.
Ha, daha önce temizlemişim kampı, ondan dolayı.
I've taken care of the camp.
Where's the proof?
Here it is.
Good work.
Ha, aynen.
It looks like I have
Thank you, Captain.
Sasau tarafında bir iki kamp temizlemiş.
no fear of idleness. I've sent word to Captain Robard. They're expecting you at Talmberg. There are Cuman hordes rampaging through their woods.
Durmuş bir kuman sürüsü var ha.
Very well, Captain. I'll set off immediately.
Glad to hear it.
Glad to hear it.
Care.
Tamam. Daha önce demek ki temizlediğim bir şeye denk geldik. Gelmişiz yani kampa. Ondan dolayı. Dur bakayım bir konuşalım. Teslim edeceğim başka bir şey var mı? Yok.
See you later.
İyi uykular, iyi uykular yüzbaşım. Asker, nöbetini düzgün tut ha. Yüzbaşıma bir şey olmasın. Yüzbaşıma bir şey olmasın, kırarım kemiğini. Şu düşürdüklerimizi gidip satalım.
How are you?
How are you Henry? Bana bayağı tavrı değişti. Peşeğin. Mal satıyorum, zengin ettim ya onu. Gel buraya peşek, kaçma.
Greeting.
I've got some goods here.
All right. Good luck then.
Aslında bunlar çalıntı mal değil ha. Ben buraya satıp duruyorum bunları ama. Peşek biraz ucuzcu. Bunlar çalıntı mal değil. Ederinden daha fazlaya tüccara falan satabilir miyim acaba? Deneyeceğim. Şimdi 2.6K'sı varmış. Şöyle giymediklerimden buna dandik olanlardan şöyle vereyim abi. Ha mesela. Şu ölüleri vereyim. Çünkü biraz ölücü yani bayağı. Biraz değil bayağı ölücü bu. Silahları normal satıcıya satacağım. Bakalım öyle bir deneme yapacağım. Silahları dediğim gibi bir iki tane var zaten. Bunları şeye satacağım. Normal satıcıya satmayı deneyeceğim.
I'd like to discuss the...
Naturally.
Çünkü ben bunları yağmaladım yani. 1230'a vereyim sana.
Aye.
Tamamdır. Şimdi yay haricinde diğerleri okeydir abi. Dükkan kapalı mı? Hemen bakalım.
Yeah.
Şimdi geldim. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Temizlenelim. Mesela şurası abi. Hayda, açılmadı mı daha dükkan? Bu. Dur bir saat daha geçirelim şurada. Heh, açılmış olması lazım. Evet, mumlar yanıyor. Bak. Tüm dükkanlar açılmış. Oğlum bu nasıl esnaflık lan? Saat 10'da dükkan mı açılır? Gün bitti. Oo, gün bitti. Beyefendilerin daha keyfi yerine, yeni yerine geldi. Eczacı mı?
Heavens, lad. You're looking bright-eyed and bushy-tailed. Last time I saw you, I thought you were ready for the priest.
I'm feeling as good as new.
I'm glad to hear it.
Eyvallah eczacı dayı. Borç hakkında mı?
About that debt.
Aa, borcum var lan sana. Al.
Here you are.
Thank you. I'm glad to see you're a man of honour. Is there anything else I can do for you?
Sana borcum olduğunu bilmiyordum. Simya.
Would you teach me more about...
Certainly.
Bana simya öğretebilir misin bebeğim?
I'm interested in more...
All right, but it'll...
Isn't that quite...
40 hallederiz hadi.
Agree?
You're a...
5 hallederiz.
Since it's...
Come now, just a...
Bana cimri diyen puşta bak.
Agreed.
Bu içeride de bir sürü iksir var ha.
God be with you.
Bunu bir ara soymak lazım. <laughs> Bir de demez mi sen çok onurlu bir adamsın.
Would you teach me more?
Certainly.
Certainly.
I'd like to hone...
All right.
Isn't that quite...
Çok diyorsun reis ya. Düş biraz.
Since it...
That's a poor...
450'ye anlaşalım.
Agreed.
Would you teach me...
Sir,
I want to achieve...
you can't become a master overnight.
Tamam.
Well.
O zaman iş konuşalım kanki. Ne var sende? Çoban altanın iksiri mi? O ne lan? İksirin içindeki çok az zehirli maddeler göz bebeklerinizi iyileştirir. Bu şekilde gece görüşünüz artar. Vay, 10 dakika boyunca karanlıkta daha iyi görebilirsin. Vay. Well. Aa, kitaplara geldi. Oha, 1.5K.
Oo, tamam. İksiri yapabilmek için gerekli kitapların burada görüyoruz kitapları. Kayısının ilişkisi. Oo, bayağı pahalı, bayağı para ediyormuş lan bunlar. Alright. Bunları hepsini çalacağım. <laughs> Şimdi sana ne satabilirim kanki? 3.4 mü? Aynı fiyat mı lan? Gerçekten mi? Peki. Seninle şu anda bir işim yok. Senden almam gerekeni neredeyse aldım gibi. Simya oldu seviye 11. Süper. Bir ara bir iki simya seansı daha yapar. O işi çözeriz. Neredeydi o? Açılmadı mı hala bu ya? Allah Allah. Başlarım ha.
Carrots that'll make you and your family happy.
Kardeşim dükkan işleteceksen, esnaf olacaksan erken açacaksın.
Onions that'll make you cry. And garlic that'll keep spirits at bay.
Ha şöyle. Aç kapıyı. Ha, zırh ustası gel bakalım buraya.
Good day to you.
Tamir edebiliyor musun reis? Hepsini seç desem 219. Tamam olur. Bana uygun. Bir pazarlık edelim seninle.
Can we do
Well.
175'e bağlarız hadi.
Saturday?
Well,
Hadi hadi hadi, ağanın eli şey yapılmaz, öpülmez.
3?
I'd almost say.
180'e halledelim.
Aye.
İdmanda ne var? Tamirat.
Can you show me how?
Certainly.
Orta seviye.
I'm interested in...
Wouldn't you rather learn?
Well.
Temel eğitim vermiyorsun ki.
May the Lord watch over.
Sat. Ha bak silahı almıyor abi. Dolgulu takke. Silahı silahçıya satacağım. Gideyim hemen. Silahçı şurada ama bir dakika. Yok lan silahçı değil ki bu. Bir dakika özür dilerim. Sen ne ayaksın moruk? Lan nereye kayboldun? Hanımefendiciğim merhabalar. Ha, beni şövalye sanıyorlar. Gerçi şövalye sayılırım. Problem yok yani. Şövalye sayıldığımdan dolayı.
Oğlum silahçı nerede? Silah ustası. Zırhçı, terzi. Ha şurası ya. Take you. Kardeşim selamünaleyküm.
Jesus Christ be...
Seni bir ara soymuştum.
I've heard that some pilgrim was selling off pieces of a rare sword. If you happen to have one, I'd be interested.
Did that Sasso dabbler send you here?
Why?
Why? Because there was nothing left for him, and now he's envious and wants some too. Well, he's out of luck. I do have it, but I'm not selling.
İyi.
Man, isn't there some way...
No way. Like I've already said, not a chance.
O zaman çalacağım. O zaman çalacağım kanka. Kusura bakmayacaksın ama çalacağım.
Here now.
Öyle bir çalacağım ki 3 mü? Oğlum bunlar bayağı ölücüymüş lan. Vallahi öyle bayağı ölücüler hem de. Şu çalıntıyı satmayalım da. Balta 4 30 30. Asgari çöktü. Sat anasını. Meşalelerden 5 tanesini sat ya. 6 tane meşaleyi ne yapacağım? Paralı askerin dostu. Şövalyenin av kılıcı. Sat gitsin abi şunu da. Tüccarın varlığı 1.5K parası varmış kardeşim benim.
Let's talk about the...
Aye.
Hadi hadi şöyle. Aa nereye öpülmez hadi.
Agree?
Bless.
195'e bırakayım sana.
Agree?
We're getting there.
Hadi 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 hadi.
Finally.
Sen kimsin? Muhafiz. Uf, baltaların güzelliğine bak.
Good luck to you.
Onaracak bir şeyim yok. O zaman müsaade et de çıkayım. Tamam yani peşeye satmakla dükkandaki bir tüccara satmak arasında bir fark yok.
Bread! Carrots and apples picked today to put a smile on your
Bunu anlamış bulunmaktayız abi. Burada pişmiş et de hakikaten bozulmuş. Bir hiçbir şey fark etmedi. Pişmiş kuzu mantarı salla şunu. Ucuz şarap. Acı bir taze şarap. Tadımlık değildir ama bir süre acılarını hafifletir. Ne yapayım ben o zaman bunu? Bu da bozuluyor ya. At abi şunları o zaman at. At gitsin bunları. Alright. Alright lad.
Hı. O ne lan, şunlar ne?
Caraway seeds, garlic and more. You'll find it nowhere else.
Ya tipe bak.
What have we here?
Aha alıyor bak bak. Aç köpeğe bak. Aralarından bir tanesi bozuk değil ya, hemen aldı. <laughs> Lan şerefsiz. Aç it. Neyse, fakırı fukarayı doyurduk. Bunları da satsaydım iyiydi ya. Neyse dur geri koyayım da. Lonca damgası. Yaban domuzu postu. Bunları biriktirelim orada. Peki. Oo, ta nereye? Ne bu abi? Talmberg Yüzbaşı Robert'ın yanına git. Kumanların yerleşkeleriyle biraz yardıma ihtiyaçları varmış. Oo süper. Süper abi, yardımcı oluruz ne demek. Şimdi oraya yardımcı olmadan önce tabii şuraya gideceğim. Manastır'da otacıdan çiftçinin muskasını çak. Şuradaki adamı falan iyileştirelim. Kırıklar hakkında şeyle konuşacaktık, onu konuşmadık. O görev de iptal oldu ama sonradan nasıl olacak bilmiyorum. Tabakçı Brada hayvan postu istiyor, ayrıca postlar için iyi de para veriyor. Tavşan derisini tabakçıya götür. Tamam, şu yan görevinden bir tık ilerleyelim. Uyku problemi çeken arkadaşa yardımcı olalım. Sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkmıştır. Sonraki bölümden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Görüşeceğiz. Kendinize tekrardan iyi bakın efendim. Esen kalın. Bay bay.